Bir gün onun ziyaretine iki kişi geldi. Onun evinde de iki ekmek vardı. Dışarıda aç olduğunu söyleyen birkaç kişi vardı. Rabiatül Adeviye o iki ekmeği onlara verdi. Rabiatül Adeviye'nin evinde yemek olabileceğini umdukları için ve aç oldukları için üzülmüşlerdi. Rabiatül Adeviye kapıyı kapattı, onların yanına geldi. Onlara Allah kelamı anlatmaya başladı. Sahip olduğu ilimden onlara tebliğ yapmaya başladı. Biraz sonra kapı çaldı. Bir adam geldi. Ey anacığım dedi. İşte sana 18 ekmek dedi. Rabiatül Adeviye dedi ki geri kalan iki ekmek nerede? Adam şaşırdı. Sen nereden biliyorsun o iki ekmeği dedi. Ben onu saklamıştım dedi. Bilip bilmeyeceğini merak etmiştim. Rabia annemiz dedi ki sofraya otur anlatayım. İçerideki iki kişi de merak ettiler. Anacığım nedir bu işin sırrı? Anlatayım size dedi. En'am suresi 160. ayette Allah buyuruyor ki kim bir hayır ortaya koyarsa Allah ona 10 mislini verir. İşte böyledir. Siz verdikçe malınızdan eksilmez buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.